Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi'nde Bayer Leverkusen ile Karabağ karşı karşıya geliyor. Azerbaycan'da oynanan karşılaşmada 2-0 öne geçen Karabağ skoru koruyamamıştı. Almanya'da emin adımlarla şampiyonluğa yürüyen Bayer Leverkusen ilk maçın rövanşını bu kez alır. Azerbaycan'da avantajını koruyamayan Karabağ Almanya'da da sürpriz peşinde ancak işleri bir hayli zor. Xabi Alonso yönetimindeki Bayer Leverkusen rahat bir galibiyetle tur atlar. Handikaplı Bayer Leverkusen kazanır 1.21 23.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.